Merhaba arkadaşlar, ben Koray. Bugün sizlerle Dead Space'in beşinci bölümüyle sizlerleyiz. Hadi başlayalım. İnşallah bu sefer rahat bırakırlar beni. Bu ne? Al. Tamam, çözdüm. Heh. Tamamdır. Tamam, sakin ol, sakin ol. Sakin ol George. Sıkmayacağım buna. Buna bak, ateş etmeyeceksin. Bilmiyor ha. Tamam, böyle bak. Biraz mı? Neyimiz var? Bir tane mi var? C P'yi geliştirelim ya. Değil mi? Onların ne demek olduğu hakkında hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Yapa yapa öğreneceğiz. Bu ne? Enerji şey herhalde. Kodum mu tutturuyor bilmiyorum. Devam edelim böyle. Ne taraftan? Sağ taraf. Bura nere? Ay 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 ay. Şunları hemen şurada kırayım. Ay, labirente mi düştüm acaba? Düştüysem çok kötü oldu ya. Bölüm çok uzar. Neyse. Gidelim hadi. Neymiş bu? Eğer mermide çoğalma varsa arkadaşlar. Mermide çoğalma varsa. Tamam, bakalım ne istiyor? Ee, iki tane batarya istiyormuş. Şuradan gidelim o zaman. Abi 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 ben sana dokunmadım ya. Neye girer? Evet, dokunuyordu. Dokunuyordu neredeyse. Geber. Geber. Çarpılın işte. Hayırlı olsun arkadaşlar. Pazar günü ben gidiyorum. Tatile gideceğim. Videolar o yüzden biraz es gelmeyebilir. Ama durmam ben orada. <laughs> İnternet bulursam video koyarım ama internet bulamazsam yine video koyarım. Kendi internetimden koyarım. Buna ah ah kaç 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 kaç. İkili headshot çekecekler. Bak. Bir de sevi olmadı ya. Oyun oynayacaktım. Ne taraftan? Lazer tutalım. Bayağı da gidiyor bura.
Koyun bu aç ortayı. Aha doksanı yardı geçti lan doksanı. Helal olsun lan. Bu ne? Fazla gitmek istemiyorum. Senin yüzünden bu ne? Pış. Vuruyorsan da düzgün vur lan. Hah, bataryanın biri. Alalım şöyle gidelim. Bu bölüm herhalde gıcık etmek için yapılmış. Kaçış bura böyle. Aa, işaretler varmış. Kaybolmayacağım. Ne taraftan? Çok karanlık ya. Bu taraftan. Burada kal. Koş. Bu taraftan sizce. Şu taraftan mı gittik? Bu taraftan mı gittik ki acaba ya? Ne bağırıyorsun be? Ha? Görünüşe bakılsa ben buradan geçmiştim önceden. Şuradan mı? Aha batarya. Nerede? Şuradan gidelim. Buradan gittikten sonra sağa döneceğiz. Sağdaydı çünkü. İki de arkamda. Allah'ım gelme. Gelme. Gelirsen inşallah ağzın yer değiştirir. Gelme. Gelme. Gelme şunu koyayım. Ondan sonra gel. İnşallah burası. Aa tamam. Hadi. Sen kime şekil şukul. Böyle artistlenlere deliriyorum arkadaşlar.
Vandal, this is Tyler.
Ne taraftan?
I sent a little present for you down the service chute.
Şurada şuraya gidelim.
Should come in handy.
Yine şu mermi. Üf hadi ne taraftan? Şu taraftan gideyim. Üç tane şey var. Lan. Höşt. Höşt. Gel vur vur. Gel yiyorsa vur. Yemedi mi? Ay şöyle yapayım. Hadi gidelim. Va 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 va.
Audio log rig number four three eight six four two. Maybe I can make this right. Director Tiedemann asked me to repair the quarantine seal on Proxima two A. I don't know if I'll even make it there, but it's my fault these things are loose in the first place. I have to try.
Arkadaşlar size bir şey soracağım. Bu az önce ne dedi? Küfür mü etti yoksa? Tamam. Ne taraftan? Arkamızda ne var ki? Arkaya gitmek istiyorum. Şunu da alacağım.
Incoming transmission.
Vandal, this is Director Tiedemann. You must hurry. The monsters are gaining speed and you still have water and food processing between you and the crossover tubes.
I'm going as fast as I can, Tiedemann. It's not exactly an open road.
Ne taraftan sıcak. Kitle. Ee, kontrol panelinden çık dedi. Aa, o ne?
Who's down here?
Höşt. Sen kimsin? Ateş emri veririm. Sen kimsin lan? Vursam bir şey olur mu? Yok. Aa, ne kadar da güzelmişsin.
Systems online.
Tipime bak lan.
Initiating lockdown.
Kanka sen de mi bana yardım edeceksin değil mi? Lan. Aa, dö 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 dö. Bak bak neler yapıyor neler yapıyor neler. Lan bari düzgün saldır lan. O hız neydi lan, vuruş hızı? Bak mı girdi yoksa oyuna? Şu taraftan ki. Çarpıldım. Yola da çekerim ya ben video. Üstümüze atlasa keşke. Yok. Bu tarafa gideceğim ben. Tamam. Al u diyeceğini öldür şu yaratığı. Yine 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 ya. Çıkart. Malı çıkar. Piko gitti. Kafa da gitmiş lan. O neydi lan? Üstüme atlasana ya. Hadi. Ölüm istemiyorsan üstüme atla. Dur işim var. Ölüm. Bak üst. Nereye gitti ya? Çıkarmalı. Vur.
Quarantine lockdown lifted.
Vuramadı ki. Beceriksiz. Hı.
Ne kadar oldu çok merak ettim. Para.
Bando, there's another tram ahead of you.
Aa, geldik mi bir yere ya? Buna izin varsa şunlara bakın. Sonra da gireceğim çünkü. Şuna da bir gireyim. Neler var daha? Yine plazma. Sanırım R L C P'yi öğrendim arkadaşlar. Hız, silah hızı. Daha da hızlı sıkmamızı sağlıyor. üç tane varmış ya. Bir altı yaramıyor şu. Kap, D M kap. Ye. Bir bakalım. kırk iki mermi bak. O helal. Kaç mermi? Abi gitmeyi aldım. Sonra da bakalım da ne kadar paramız varmış diye. Oo kırk milyar. Level alalım mı? Yok.
Departing terminal.
Terminal'da da geçelim, geçelim, bitirelim videoyu. Arkadaşlar bu da yani görünüşe bakılsa bayağı da bir şey çıkacakmış gibi gözüküyor. Canım ben senin için de onu atamam ki ya. Sen daha bebesin lan, bebesin. Üstüme atla, üstüme atla. Atla lan. Vallahi doğmayacağım lan. Doğmayacağım lan.
Try the Ripper's secondary. Can't steer it, but it's fast and powerful.
Ne yapacağım? Şu arka. E, gebermiyorlar da arkadaşlar yani. Atla. Öldürmeyeceğim seni. Ö- İçim yanar, içim kanar da. Aa, tipe bak lan. Yaratık olursan bari adam akıllı, adam akıllı bir yaratık ol. Sen atla lan, fırsat veriyorum işte. Mesafeyi. Becer. Ah. Düşk. Uçur. This is a hot flame flame.
Gel yine, gel yine tipsiz patla. Sana muhtaç olan. Oğlum normal yolla mı? Ben şuna headshot çekmem lazım. Bak ölmez bu. Bak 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 bak. Ayağını da vuracağım lan. Topuna sıkarım. Bitti herhalde. Nereden çıkacağım? Nereden çıkacağım?
Now approaching water processing.
Oh, nihayet. Bitti. Mermimizi de değiştirelim. Eh, bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.
Now entering water processing.
Bye. Dur bari şunu geli lan bölümde mi geliştirsem ya? Bakalım bu bölümde genişletirim. Evet. Hadi bakalım. Güzel bir çıkışımız olsun, güzel bir. Ne fark olduğunu bir aşağıya yazar mısınız? Oo, tipi değişti. Oo, zırhı değişti. Karizmatik oldun ha. Bir de silahımızı da geliştirelim. Yok ya, bundan da ve ister misiniz dedi de. Şu an ben yok dedim. Bakalım. Bir tanecik mi varmış? Health'a vermek istiyorum ya. Health'a verelim bakalım. Evet arkadaşlar. Görüşürüz. İsterseniz oyunun linkini de atar, atarım aşağıya. A P K'sını oynarsınız güzel güzel. İsteyenler de Google Play'den veya Play Store'dan e, doksan dokuz kuruşa alabilir. Dead Space A P K'sını yazmanız yeterli. Dediğim gibi iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Abone ve like atmayı. Bye.